Herkese merhabalar. Mengerler Alfa Romeo Ataşehir Bayisi'nden Gamze ben. Bugün sizlere yenilenen yüzüyle Alfa Romeo Stelvio'yu tanıtacağım. Yenilenen L E D Matrix farları, yirmi bir inçlik devasa alüminyum jantları, Competizione logosu, karartmalı L E D stop lambaları ve iç mekanda ise hayalet göstergesi ile çekici olan tarzını zirveye taşımayı başarıyor. Stelvio Competizione aracımızı siz değerli müşterilerimiz için tanıttık. Daha detaylı bilgilendirme için sizleri Mengerler Alfa Romeo Ataşehir Şubesi'ne bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.